Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun oynuyoruz. E, <clears throat> adı gördüğünüz gibi adını çok bilmiyorum da ben buna dönen bıçaklar diyorum. Arkadaşlar bunu oynayacağız. Bu bunun devam gelmesini istiyorsanız e, <clears throat> like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yazmayı unutmayın. Şimdi oynamaya başlayalım. Böyle bıçaklarla sayılar çıkacak üstünde adamların. Onları öldürüyor. Burası bonus oyunu. Böyle çok para veriyor. Ve ara sıra bosslar oluyor. Ben bunu oynadım. ellinci bölüm en zor arkadaşlar. ellinci bölüm geçenler varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Of, çok güzel para veriyor arkadaşlar. Bu, bu, bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Bayağı güzel bir oyun. Sarıyor yani. Sarıyor sarıyor. Hadi hadi uf uf uf, para yağmuru arkadaşlar. Çok güzel bir para yağmuru. Böyle. Para yağmuru oldu. Arkadaşlar şu an çok güzel para yağmuru. Evet. Evet, kısıyorum az. Benim sesimi duymanız için arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz. İkili yılanlara dikkat edin. Orası çok zor olacak ama ben bu oyunu eskiden oynadığım için bana kolay <clears throat> geliyor arkadaşlar. ellinci bölüme kadar geldim. ellinciyi yenemedim. Bıçak değil. E, bıçağı yükselteceğim ya. Bıçak, evet. Ha, şu bıçaklar çok önemli. Siz en fazla bıçağı doksana getirin. Ondan sonra adamlarınızı yükseltmeye bakın. Böyle kırk sekiz olduğu anda, kırklarda olduğu anda yükseltmeyi bırakın adamınızı. Siz buna odaklanın arkadaşlar yani. Ondan paramı çekiyorum. Arkadaşlar Rumble Stars videoları da gelecek. Ee, o Rumble Stars videolarında çekilişimiz de olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu an bu bekliyoruz açılmasını. Heh, mükemmel. <clears throat> Tamam, kırk. Vardı. Tamam, bunu da yükseltelim. Sorun yok. Devam edelim arkadaşlar. Of, dikkat etmedim hiç ya. Hemen reklamımızı izleyelim.
Geçelim şunu kenara. <clears throat> Böyle reklam izleyince bize şöyle bir şey veriyor. Çok iyi. Uuu, uuu. Her yerimdeler. Çok kötü, çok kötü, çok kötü sıkıştım. Arkadaşlar şu an ben kaçış yok hayatta. Heh, ben şunu alırsam bana bir şeyler verecek herhalde. Ver bir şeyler. Ver. Ver bir şey. Bir şey ver. He. Tamam, gerek yok aslında. Şunu alabilirsem he. Böyle güçleniyoruz arkadaşlar bunu alınca. <clears throat> Mükemmel. Oo, sekiz yüz verdi, iyi. Tamam, yükseltelim. Heh, elli iki. Bu. Şu önemli bak. Bu çok iyi. Bunu almamız, almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. otuza gelip sizle birlikte alacağız bunu arkadaşlar. Kesinlikle. Şöyle şöyle hep lazerimizi temizliyoruz. Demiyorum ki. Burada kaldım. Tamam, çok kenarda kaldım. Kenarda sıkıştım abi ya. Arkadaşlar kenarda sıkıcı, sıkışınca yenemiyorum işte. Devam ediyoruz. Hemen şuna basıyorum. Oynamaya başladık. Hadi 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 hadi. Hadi gayret gayret, çok iyi çok iyi. Şunu alırsam alırsam işte budur. Onu aldım. Ver bana. Ver bana koçum. Gel buraya. Gel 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 babasına. Ah be. Alırken boşluk var sandım orada arkadaşlar. Onu alınca güçleniyordum ya. Çok kötü oldu. Yani, yok. Çok istemiyorum. Hızlı hızlanıyorum. Lazerle şunların ikisini keseceğim. Hemen şunları lazerle hallediyorum. Sıkışmamaya çalışacağım. Ortada beni sıkıştıramazlar zaten. Ah be, arkadan önden her yerden geliyorlar ya, çok gıcık oluyorum. <coughs>
Hey, dinle.
Zor bir geçmişim var. Biliyorum ama artık endişelenmeye gerek yok. İster tutar beni, isterse beni. Her şeyin sonu var. Benim
Alıyoruz bunu.
bana bıraktığın
Yanlışlıkla aldım ama neyse. Bayağı zor bölüm çıktı.
her şeyi yoluna karışmaya.
Ne? Ya bu oyunu oynamak istemiyorum.
Ve ne kadar
Bu oyunu oynayın diye yazmayın arkadaşlarım da adı bile belli değil.
Buna dikkat et.
Neymiş? Gördünüz burada en azından zaten. Sorun yok.
Baştan başlayıp yeni bir hayat ağırlık olabilir.
Tamam, arkadaşımız geldi hemen. Kesin onu. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu adam bot. Bot oynuyor onu. Gerçek adam oynamıyor yani. Bot o. Gerçek oynayanları alı, ara sıra gerçek oynayanlar da geliyor ama bot bu.
Sakın.
Bot oynuyor. En fazla arkadaşlar size böyle yirmi beşte yirmi dörtlerde veriyor. Ondan sonra ara ara sayılarda veriyor. Bir de boss boss savaşından sonra veriyor size. En fazla öyle verebiliyor. Yoksa vermiyor yani genelde. Çok çok kötü geliyorlar. Çok kötü geliyorlar. Ha, şunu alırsam, hehe, ona ona alırsam, onu alırsam o bana gelsin. Ne olur bana gelsin. Gel bana. Gel bana. Ne olur gel. He, tamam çok gerek kalmadı ama geldi bile. Geldi bile. Geldi bile. Geldim bile. Ben geldim koçum. Mükemmel. Aldık. Bir dahakine Rumble Stars olacak arkadaşlar. Hokey mi çekeyim bilmiyorum. Ben normal Rumble Stars çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar. Ha, şunu da yükseltiyorum. Bunu da yükselteceğim. İkisini de yirmi iki yapacağım. Evet. Tamam, burası. Kolay. Kenara saklanacağız. He, şimdi tamam anladım ben. Yapamazlar buradan bir şey bana. Her yerden yapabilirler de. Ordu geliyor. Ordu geliyor. Ne yapacağız biz? Yandık biz ya. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım abi ya? Ortalıkta kaldım ya. Hiçbir şey yapmama imkan yoktu arkadaşlar.
İnsan öldürdü, Hayata mı dönmek istiyorsun? Senin için burası
Bunu alalım. Kapatalım arkadaşlar. Hemen şunu da yapıyorum. Devam etmek için şu reklam bitsin artık. Şöyle uzakta tutunca karanlık gözüküyor yüzüm. Şu bitsin. Bitsin. Önüme doğru tutacağım. Bit. Bastık, hemen çevirdik. Mükemmel. Çok güzel. Çok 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 güzel olduk. Oldu diyelim. Olduk demeyelim derken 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 oldu işte. Ah. Çok sinirim bozuyor bu ya. Yenemiyorum ya. Gıcık oluyorum böyle. Gelsin be. Onu bekliyorum şu an. Hemen direkt dalıyorum ya bunlara. Ben direkt dalıyorum beklemeden hiç. Arkadaşlar şu an daldım bile. Daldım beklemeden. Bunlar gelsin, onu keseceğim şöyle ilk önceden. İlkten kesiyorum böyle yavaşça. Ya oradan nasıl gelebiliyorsun ya? Sinir bozucu. Küçük şey hemen. Ne kadar sinir. Abba. Onlar sıkıştırıyor küçükler. Ondan sonra oradan dönenler geliyor, içimizden geçiyor ya. Yani değmemek için arkaya almaya çalışıyorum arkadaşlar. on bir dakika olmuş ya. Çok kötü oldu bu. Bıçak oynuyoruz. Neden bıçak ki? Gel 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 gel. Aldık. Aldık. Aldık inşallah. Almadık maldık. Madık madık oldu. Aldık olması lazım. Çünkü gel. Gel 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 gel. Ortada dur. Ortada dur gel. Çekil. Alırız inşallah. Alırız. Alırız. Lan. Of ya. Niye yapıyorsun bana bunu? Niye bana bunu yapıyorsun ya? Küçük bir şey ya. Heh, bunu alayım ben. O işi bitirecek kesinlikle. İnşallah bot gelmez. Bot gelirse yanar. Bot gelme. İnşallah bot gelmez. İnşallah bot gelmez. Gelmez gelmez. İnşallah bot gelmez. Gelirse yandım. Gelirse yandım. Geldi mi? Gelmedi. Yok bu. Bakalım savaşıyor mu? Heh, gelmedi sonunda. Bot değil, işte budur. İşte budur. Bot değil, bot değil. Adamın dibidir.
Bunları alalım bot. Olmayan adam bot diyorum yanlışlıkla. Bot olmayan adam. Bot olmayan adam. Ver şunları, bot olmayan adam. Bot olmayan adam. Çabuk bot olmayan adam yardım et bana. Nasıl bot olmayan adamsın? Hiç bilmiyorum niye bot olmayan adam diyorum ya buna. Bot olmuyor. Bot değil ya, o yüzdendir. Değil mi Efe? Bot değil ya bu çocuk. Onu İçinden geçtik sonunda bunların. Gelen geliyor. Gelen gidiyor. Gelen gidiyor. He. Aha. Geçin geç geç geç. Adamlar gitti arkadaşlar. İnşallah boss'u alabiliriz bu videomuzda. Derken aldık oyunumuzu da mükemmel bir şekilde. Videomuz uzun sürecek çünkü boss, boss'u biraz zorlayabiliriz. Boss'u zor alabiliriz. Belli olmaz. Bıçağımı yükseltmeyi düşünüyorum ama he, bıçağımı yükselteceğim. Yine gelen fırsatlarda bıçağımı yükseltmeye çalışacağım. Yani şu oyunumuzu da yenelim. Ha, nasıl olacak? Deneyimiz. Sıkışacak mıyız? Yoksa rahat bir şekilde alacak mıyız? Bakacağız. Sıkışıyoruz şu an. Oyunun ilk başında da şu uç kısmı tamamlanmadan heh, sonunda aldık. Sonunda aldım. Aldım. Aldım, zorladım. Çok zorladım. Oha be. Abi ortalığı yaktılar arkamdan, önümden. Ne yapabilirim bunu ya? Çok kötüydü arkadaşlar. Tamam, şaka yapmaya yok. Heh. Heh, şimdi gününü gördünüz siz. Görmediniz. Özür dilerim abi. Yapma yapma abi, yapma abiciğim. Tamam bir daha yapmayacağım söz. Ha, tamam çok. Oh. Hmm, bozuyor. Şimdi yeneceğim bunları, görecekler bunlar. Ben şunu basıyorum. Bot gelmezse iyi olacak bizim için. Bot gelirse biraz kötü olabilir.
Kenara bir, iki, üç ve arkadaşlar kafa topu videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yani basıyorum. Arkadaşımız neymiş? Bottu. He, bot değil değil değil. Bot diyelim ona ne? Bot hadi gel bakalım, içlerinden güçlü. Bunların kardeş demeyelim, bunlara ne diyelim? Totolu mu diyelim? Eh, bot daha rahat oynuyor. Tabii ki hiçbir şey göremiyorum elimin yüzünden. Tamam. İnşallah alırız. Yoksa kötü olacak. Uf ya. Bu reklam izlemekten bıktım artık. Video başında olduğum için gidemeyeceğim bir yere. Genelde videodan bıkmıyorum. Geliyorum, koşuyorum, gidiyorum. Çok şey yapabiliyorum yani başındayken. Şu an şu an videoda olduğum için yapamıyorum. Video başındayken diyorum ya. Videoda değilken diyecektim. Bunu yok. Ver onu bana. Niye kaçıyor ya bu? Benim bozdu arkadaş. Ver. <gasps> Tam alırdı. Alırken ya. Nasıl bir şey bu? Ya. Kenara alıyorum. E, reklam bize gıcık bir şey ya. Yeter artık. yirmi dakika yaptım videoyu. Heh, tamam. Kısa sürdü bu. Diyelim. Yani içinden geçeceğiz biz. Arkadaşımız da. İnşallah. Bot değile benziyor. Neyse. Bot, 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 bot. Biz hepsine bot diyeceğiz arkadaşlar. Bot olmasa bile. Hadi. Hadi olamaz ya. Ya çok sıkıştım. Çok sıkıştım. Ya çok sıkıştım. Şöyle sıkıştık. Ama sıkıştık. Çok sıkıştık abi. Yani çıkmak imkansız. Bu sefer daha iyi oynuyordum. Daha çıkmam zorlaşmış gibi. Al onu. Al onu. Şu bıçağı alabilirsem tamam. Aldım mı? Aldım. Tamam. Aldık. Oyunu aldık. Mükemmel. Sonunda almayı başardık. Şurada bir şey mi var? Bes. Yokmuş. Oyunu almayı başardık. Ve boss. Boss'umuz geliyor. Alacağız inşallah. Ha, boss'umuz gelsin.
Titila ya da Titicaca Gölü Gibi şeyler yaptın mı?
Hadi boss bakalım. Bunu oynayacağım. Hadi bakalım boss. Neyle karşılaşacağız? Kadar geldik bile. Uf, çok canavar ya. on bin K istiyor. on bin K'lık bir şey. Bunun taktiği. Ooo. Onun taktiği derken el, el. Lazerle vuracağız arkadaşlar. Onu lazerle etkisiz hale getireceğiz. Onun taktiği bu arkadaşlar. Ben öğrenmiştim. Yalnız o vurmuyor sanmıştım da taktiği lazer. Der işini bitireceğiz. Elle vurmadan da kaç çak.
Ne? Biliyorum.
Hemen çıkalım. Gel buraya diyelim.
Elkan tamamen
Buna. Dedik mi ba? Z What the fuck?
böyle
Yapma yapma, her yer bundan oldu. Çıldırma, çıldırmayın. Ne oluyor ya?
Tavsiyenlerimi yapıyorum.
Arkadaşlar çıldırdı. Dur. Boss'a yaklaşamıyorum bile. Çok zorlanıyorum. Adamlar her yerinde. Şuna bir vurabilsem. Bir yaklaşamadım ki. Her yerinde adam var. Ne yapayım ben? Ne yapayım? Öleceğim büyük ihtimal yani. Şöyle videomuz uzun sürdü ama bu boss'u yenmemiz gerek sizle birlikte. Yenemezsek çıldırabilirim. İnşallah yeniriz. Koltuksuz boss. At onları boss. Teşekkür ederim boss. Kos. Hayır. Değme, değme, değme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun boss? Her yerime attın. Ne yapıyorsun boss ya? Aman ya ya ya. Benim güzel boss'um ya. Sen bizim güzel boss'umuzsun ya. Bizim güzel boss'umuz dedik sana ama sen bizim kötü boss'umuz oldun bakalım. Ama bas bas vurma, bas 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 bas. Tara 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 tara. Çok iyi. Ah dur, reklamı izleyeceğiz, dalacağız. İzle. İzle, yapabiliriz arkadaşlar. Bir K daha indirebilirsem inşallah yapacağım. on bin K diyor. Bu videoda bunu yapacağım ben. Ben bu videoda bunu yaparım dediysem ben bunu yaparım. Yaparım kardeşim. Kardeşim yaparım. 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 Yapamam mı ya?
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ama ben bunu pes etmiyorum ve yapıyorum. Yapıyorum. Pes etmiyorum ve bunu da alıyorum. He. Yapıyorum ya. Her şey fedasına yapıyorum. Yapıyorum. Rum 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 rum. Yapıyorum. Hadi bakalım yapacağım ya. Yapacağım arkadaşlar bunu yapacağım. yirmi beş dakika olsa bile yapacağım. Bunu yapacağım. Hadi arkadaşlar. Hep birlikte bunu yapacağız. Ben yapmasam bile siz yaptığınız sayılacak arkadaşlar. İkimiz de hepimiz yapacağız şu an. Arkadaşlar. İkimiz, hepimizin bu. Hepimiz ben yaptım. Siz de yaptınız bunu arkadaşlar. Ben yaptıysam siz de yaptığınızı sayıyorsunuz. Ben yapmadıysam siz de yapmadığınızı sayıyorsunuz ama ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Dedim ve yaptım. Yok yapamadım. Hemen şuna basıyorum. Mükemmel şekilde canına indiriyorum. Bekliyorum. İnşallah alabilirim. Dibinden rırt diye vuracağız. Reklam bitsin. Süpermarket reklamı hadi. Çok kötü. Hadi hadi. Arkadaşlar bu emek karşılığında birazcık like atarsınız arkadaşlar. Çok sevinirim. Ve at yapacağım. Yapacağım. Yapıyorum. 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 Çok az kaldı. Nerede bizim adam? Sen de yardım et. Koçum yap. Yapmalıyız. Hadi. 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 Ölemem. Ölemem, bunu yapmam lazım. Ölmüyorum. Ölmeyeceğim. Bunu yapacağım. Çıldıracağız ama çıldırmak yerine bunu yapmayı seçeceğim. Çıldıracağım ama yapacağım. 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 Yaptım. Yaptım. Yaptım arkadaşlar, yaptık. Sonunda alev aldık. Alev bizim oldu arkadaşlar. Alev bizim oldu. Hadi halaya. Çok komik oldu ama çok güzel bir şekilde yeni karakterimizi alıp yiyebiliriz. Aa, bu neymiş? Bu neymiş? Vay. Ha, ben oynadığımda kenara gidiyordum. Bu artık yanlardaymış. Kaç level'de açılıyor bu? Hı. Ne zaman açılıyor bu? Bu ne zaman açılıyor bu?
Yükselt yükselt. Yükselteceğim bunu arkadaşlar. Hemen bayağı hızlı bir şekilde yükseltiyorum. Bakalım en fazla kaça kadar gidebilecek. Temiz. Hemen şuradan yüz lira alıyorum. Yok, yetmiyor. Ha. Biraz para veriyorum. Hemen alıp bay bay diyeceğim. Brawl Stars videomuza geçeceğiz. Ondan sonra bir video daha olacak arkadaşlar. Şey videosu. Hani tabancayı vuruyoruz ya. O, o video gelecek arkadaşlar. Şu reklamımız bitsin. Öyle çok iyiydi. Bitir bitir bitir. De bitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yükseltiyoruz. Bakalım kaça kadar gidecek. yirmi iki, yirmi üç oldu bu. Gelir gelmez yükselttik arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olun. Dediğim gibi devam gelecek. Sizi öpüyorum. Bay bay.